Yıldız Şans Oyunları'nın sunduğu İddaaname TV başlıyor. Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, 15 Eylül bülteniyle karşınızdayız. Birkaç gündür biliyorsunuz programda hazırlayamadık. Bahsettim hem tüm kanallarımızda hem YouTube kanalımızda, Instagram, Telegram her yerde bahsettim. Önceki bulunduğumuz iş merkezi depreme dayanıklı değildir diye boşaltma kararı aldılar. Biz de buraya taşındık. Yavaş yavaş da yerleşiyoruz inşallah. Böyle alelacele bir video oldu. Dün hatta yetiştiremedim. Dün ücretsiz Telegram grubumuzda paylaştık YouTube tahminlerimizi. Ücretsiz Telegram grubumuza da gelin arkadaşlar. Videonun açıklama yorumlar bölümünde falan var. Orada yetiştiremediğimiz gün olursa, ki öyle bir şey kolay kolay olmaz da taşındık bu defa. Hani böyle bir şey olursa orada paylaşıyoruz zaten. Hatta 8 maç paylaşmıştık. Bunun 7'si başarılı olmuştu. Yetiştiremediğimiz için YouTube kanalımızda Telegram ücretsiz grubuna attık. Neydi bu maçlar, hemen şöyle söyleyeyim. Paris Saint-Germain Brest 1 ve 2,5 gol üstü. Milan Venezia 1 ve 1,5 gol üstü. Hoffenheim Leverkusen karşılıklı gol var. Mönchengladbach Stuttgart 2,5 gol üstü. Sandviken Break karşılıklı gol var. Dijer Oz 3,5 gol üstü. Horsens Odense 2,5 gol üstü. Liverpool Nottingham Forest 1 ve 2,5 gol üstü. Tahminlerimizin biri dışında tamamı başarılı oldu. Ücretsiz Telegram grubunda zaten birçoğunuz varsınız. Gelmeyenler de gelsin arkadaşlar. Oynayan, cımbızlayan, kuponlarını oluşturan, kazanan dostlarımızı tebrik ederim. Değerli dostlar, hatta şöyle ekranlara vereyim. Dün neler yaptık, şöyle rutin başlayalım. Maçlarımıza da geçelim dilerseniz. Ekranlara da geldi. Hatta büyük verelim şöyle biraz. Evet. Süper pakette gelen kuponlarımız arkadaşlar. Hoffenheim Bayer Leverkusen karşılıklı golüyle Mönchengladbach Stuttgart maçını kombin haline getirdik.
Kasa %10. Bir de günün yüksek misli kasa %20 önerdiğimiz karşılaşması vardı. Paris Saint-Germain Brest mücadelesi. 1 ve 2,5 gol üstü dedik. 1.62 ve 1.81 oranlarıyla kazandırdı. Dün canlı tahminlerimiz bunlardı. Sadece iki başarısız tahminimizin dışında tamamı başarılı oldu canlı tahminlerde. VIP grubumuzda Hoffenheim Bayer Leverkusen Stuttgart Mönchengladbach maçının ana kupon olarak paylaştık. Yine Gold grubumuza da ana kupon olarak paylaştık. Zaten totalde bir 6-7 beğendiğimiz, güvendiğimiz karşılaşma vardı. Bunları gruplarımızda bu şekilde paylaştık. Dediğim gibi 8 mücadelede YouTube kanalımda paylaşmayı düşünüyordum. Yetiştiremedim. Ücretsiz Telegram grubuna hepiniz görün diye attım. O da 8'de 7 başarılı oldu. Değerlendirenleri tebrik ederim. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. Biraz hızlı bir program olacak. Daha iyi yapacağımız işler var. Bazı ekipmanlarımız gelecek, koltuklar falan filan. Biraz hızlı tutacağım yayını. Tottenham Arsenal arkadaşlar. Ben karşılıklı gol bekliyorum. İki takımın da gol bulmasını bekliyorum. Hatta VAR'dan üste de gidebilir ama buna girmedim. Hani olur ki 1-1. Yoksa aklımda 2-1 bir Arsenal galibiyeti var açıkçası ama karşılıklı golü bence en ideali olacaktır. Buna da 1.39, 1.40 gibi oran verilmiş. Dileyen dostlarımız alıp değerlendirebilir. Bugün yine 7-8 tane maçım var değerli dostlar. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Sandefjord Brann'ı ağırlıyor. Gollü bir maç bekliyorum. 2,5 gol üstü dedim değerli dostlar. Buna da 1.38 oran verilmiş. Bugün biliyorum dün de öyleydi hatta. Oranlar düşük açılmış baya. Yapacak bir şey yok. Hani zorlama yapalım, oran yükseltelim falan derseniz de kuponu patlatırsınız. Hiç gerek yok bence. 1.38 oranıyla 2,5 gol üstü olarak değerlendirdim Sandefjord Brann karşılaşmasını. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. <coughs> Barcelona, Girona, Barcelona devam ediyoruz. Türkçesini mi yazmışız? Hayır. Ha, burada Türkçe gözüküyor. Tamam. Benim bilgisayar bazen böyle İngilizceyi Türkçe'ye otomatik çeviriyor. Siz İngilizcesini göreceksiniz galiba. Bana Türkçesi gözüküyor şu an. Girona Barcelona ile devam ediyoruz. Dediğim gibi çok detaylara inmek istemiyorum. 2,5 gol üstü diyeceğim. Barcelona'dan gol goller izleriz. Girona da bence skora katkı verir. Hani KG varı da VAR'dan üste gidebileceğini düşünüyorum. Barcelona biraz gençleşmeye falan da gitti. Gol de yiyorlar, gol de atıyorlar. Biraz açık oynuyorlar. Hücumu düşünüyorlar. Bunları uzun uzun anlatırım da gerek yok. Gollü bir maç bekliyorum. 2,5 gol üstü. Buna da 1.36. Evet, 1.36. Bugün bayağı ya İspanya Ligi'ne 1.36 maçları abi Allah aşkına 2,5 gol üstüne. Bayağı düşük açmışlar. 1.36 oranıyla tercihim 2,5 gol üstü yönünde. Kasımpaşa Fenerbahçe karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Burada bir Fenerbahçe galibiyeti gelebilir diye düşünüyorum. Kasımpaşa maçı zor olacaktır. Böyle yani bu deplasman zor bir deplasman.
Hani 1-0 da olabilir, 2-0, 2-1, 3-1 de olabilir. Hani altına üstüne girmemek lazım diye düşünüyorum. Ha, benim beklentim gollü olması yönünde ama burada Fenerbahçe'nin Mourinho'nun oynatacağı oyun da önemli. Kasımpaşa'nın oyununu biliyoruz. Kasımpaşa ekstra böyle bir ABC planı falan olduğunu sanmıyorum. Burada Fener'in bence oynayacağı oyun çok önemli. Hani 2 der çıkarım ya, hiç altına üstüne falan bulaşmam. İsterse 8 tane atsın, isterse 1-0 kazansın. Yeter ki kazansın derim. 1.35 oran verilmiş. Değerli dostlar, buradaki benim tercihim bu yönde oldu. Hemen şöyle devam edelim. <coughs> Brøndby Sonderk'le <coughs> devam ediyoruz. 2.5 gol üstü diyeceğim değerli dostlar. 2.5 gol üstü 1.37 oranı var. Dileyen dostlarımız değerlendirebilir. Hem Türk hem Avrupa yayını yapacağız. İnşallah bu stüdyoya nasip olur. Önceki yerimizde yapacaktık öyle. Ligin 1-2 hafta oturmasını bekliyorduk. Bu tarz karşılaşmaları alacağım ben. Hem Türkiye özel hem Avrupa özel. Ekstra şöyle bir 3-5 dakika ayıracaktım orada. 2.5 gol üstü 1.37 oranıyla buradaki tercihim oldu. Geçiyoruz Sirius Brommapojkarna karşılaşmasına. 15 Eylül'de bir mücadele. Yine gollü beklediğim bir karşılaşma. Brommapojkarna'nın oyunundan ötürü gollü maçlar çıkarıyor. Deplasmanda da evinde de açık oynuyor. Özellikle deplasmanda daha çok gollü karşılaşmalar izliyoruz Brommapojkarna'dan. Hani 2.5 gol üstü olur diye düşünüyorum. 1.32 oran, ya, pardon 1.35 oran verilmiş değerli dostlar. Dileyen dostlarımız alıp değerlendirebilirler. Dün hatta bir de ücretsiz Telegram grubumuzda korner listesi paylaşmıştık. Hatta orada dostlarımıza da bahsettik. Mesela QPR maçı geçen günler sizlere bahsetmiştim önceki stüdyoda. Orada mesela QPR çok kornerli maçlar, bunun listesini tutun Tottenham. Ha bugün Arsenal'le oynuyor. Çok korner olmayabilir Tottenham maçında. Mesela Tottenham, QPR dünkü karşılaşmada 14-15 tane belki daha fazla korner çıkardı yanılmıyorsam. Korner listesi de paylaşmıştık. Bu korner listesini soran da çok arkadaşlar. Hani editör seçimleri listesi, korner listesi, bunu gruplarımızda paylaşıyoruz. Ha ücretsiz gruba da atıyorum ben korner listesini ama günün editör seçimleri listesi. O gün beğendiğimiz 6, 7, 10 artık bültenin darlığına, büyüklüğüne, genişliğine göre değişir. Her gün paylaşıyoruz editör seçimlerimizi, korner listemizi gruplarımızda. Gelmek isteyen dostlarımızı da bekleriz. Altyazıda zaten WhatsApp iletişim numaramız var değerli dostlar. Sirius Brommapojkarna maçı içinde 2.5 gol üstü dedim. Ha bunu niye söyledim az öncekini?
Videoyu atlatmadan dinleyin. Bazen çok önemli bilgiler de veriyorum. Mesela QPR maçı dün bana bir sürü mesaj geldi. Abi tekten aldım, Avrupa'dan tek attım. 12 artı galiba almış. Yani en son bana attığı mesajda 14 tane korner olmuştu artık. Sonrasında ne oldu bilmiyorum. Tottenham maçını söyledim. Korner maçım takımım olarak. Mesela Galatasaray var. Birkaç takım daha var. Şu an bakmam lazım. Böyle takibimizde olan. Korner listemizi ücretsiz grupta da paylaşıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz gruba gelin. Her gün elimizden geldiği kadar oraya da liste halinde atmaya çalışıyoruz. Tabii tahminlerimizi, ana tahminlerimizi YouTube kanalımızda veriyoruz. <clears throat> Kanalımızı izleyin. Ücretsiz Telegram grubumuzu da gelin. Bilye Gorica ile devam ediyoruz değerli dostlar. Geçen günler yok, ben bu takımı uzun süre 2,5 gol üstü diye gruplarımızda aldık. Canlıdan aldık. Sadece geçen defa YouTube kanalımda paylaştım da gelmedi. Yanılmıyorsam 4-5 haftada bir kere yanılttı bizi. 0-0 bitmişti. Böyle bir takım değil. Normalde gollü maçlarda çıkarıyor. 2,5 gol üstü diyeceğim. Neydi oranı? Hemen bakayım. Vallahi 1.57 güzel de oranı varmış. 1.57 de oranı var. Dileyen dostlarımız yine kuponlarında yer verebilir. Değerli dostlar, biraz aceleye geldi. Mesajlar falan da geliyor. Şuraya bir yerleşelim inşallah hayırlısıyla. Çok daha güzel uzun yayınlar yapacağız. Canlı yayınlar, Spor Toto. Aklımızda birçok şey var ama bayağı da bir şanssızız. Hiç oralara değinmek bile istemiyorum. Ya bir yere gidiyoruz bir sıkıntı çıkıyor. Bir yere gidiyoruz bir sıkıntı çıkıyor. Yeni yerimiz inşallah bizlere şans getirir diyelim. Herkese bol şans. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.